Hadi bakalım Derya. İnşallah oldu bu iş. <clears throat> Alo. Evet. Evet, dün audition için gelmiştim. Buyurun. Çok teşekkür ediyorsunuz. Anladım. Anladım. Yönetmen beni ne buldu dediniz? Rol için çok batılı buldu. İyi de hanımefendi, başroldeki kız sarışın. Ayrıca botokslu. Ha, o star diyorsunuz tabii. Tamam. Tamam peki. Ya silin beni ajanstan. Her yerden silin. Oyunculuğu bırakıyorum. Gerginlik falan değil kardeşim. Görüşme falan için aramayın beni artık. Bitti. Oyunculuk yapmıyorum. Hadi size iyi berdeller, iyi töreler. Allah kahretsin. Ne var ya, ne var? Alo.
Alo. Derya selam.
Ya almıyorum kardeşim. Ne satıyorsan almıyorum, tamam mı?
Derya, ben Kandemir. Babanın bir arkadaşıyım. Tutuklanmasıyla ilgili seninle acil görüşmem lazım. Çocuklar, ben kaptanın kızıyla arka masada konuşup geleceğim, tamam mı?
Tamam babacığım.
Senin babanın...
Kando abi gider, ben manzaraya kopuş.
Karlos be. Çok değişik adamsın ha. Ne bileyim böyle sen evlat olsan sevilmezdin herhalde.
<laughs> Allah Allah. Ne yemiş? Hem nereden biliyorsun oğlum? Evlat mı olduk hiç? Baba nedir biliyor muyuz ki?
Yani aslına bakarsan benim de öyle.
Tamam abicim ya, bıktık sizin bu yetimhane muhabbetinden. Tamam, kimsesizsiniz abi.
Kimsesiziz.
Derya?
Merhaba.
Kandemir. Babanın başına gelenler için çok üzgünüm. Kaptan benim için çok kıymetlidir. Son durumu ne?
Durum tahmin edemeyeceğiniz kadar kötü. Aslında iyi bir avukat tutmuştuk ama artık bizimle çalışmıyor.
Parayı ödeyemedin.
Parayı çaldırdım. Aşağılık bir çete beni bankada soydu.
Geçmiş olsun. Bak ben Türkiye'ye dün geldim. Babanı kurtarmak için.
Babamı kurtar... Yani nasıl?
İşte bir plan yaptım, onu uygulayacağım.
Polis misin?
<laughs> Hayır değilim.
E, nasıl kurtaracaksın babamı peki?
Babanı kurtarmak için gerekli olan parayı en kısa zamanda ödeyeceğim.
E sebep?
Sebep? Çünkü o haksızlığa uğradı.
E, her haksızlığa uğrayana bir milyon lira mı veriyorsunuz?
Bak, kaptan benim hayatımı kurtardı. Ona bir can borcum var ve bunu ödemek için bir fırsat çıktı karşıma.
Ya ben gideceğim Kandemir abiye söyleyeceğim. Geç kalacağız yoksa.
Abi Allah getir be.
Umudunu kaybetme, ben bu işi çözeceğim.
Nasıl umutlanayım bilemiyorum ki. Her şey berbat gidiyor.
Düzelecek, merak etme.
Ya abi rahatsız ediyorum da biraz geç kaldık, artık gitmemiz lazım.
Tamam Ferdi, gel seni Derya ile tanıştırayım. Derya, Ferdi benim şirketimdeki sağ kolum.
Aa! Bu o! Hırsız! E, paramı çalan buydu. Param nerede? Çabuk paramı ver.
Hanımefendi ne diyorsun? Birine benzetiyorsun sen galiba.
Benzetmiyorum. Paramı ver diyorum sana.
Ne oluyor ya? Aa ne haber, ne yapıyorsun?
Aa! Diğeri de bu. Bu ikisi soydu beni. Bu ikisi çaldı benim paramı. Gelin buraya. Çabuk.
Hop hop.
Doğru mu lan?
Abi oldu bir şeyler.
Ya bir çekilsene kolumu.
Derya, bir sakin olur musun? Durumu izah edeceğim ben sana.
Ya sen benim neler çektiğimi biliyor musun?
Derya, iki dakika sakin ol. Bak, paranı ben vereceğim, kefilim. Ben halledeceğim.
Sen niye veriyorsun benim paramı?
Ben veriyorum. Çünkü onlar benim ekibimden.
Yok artık ya. Bravo, süper yetiştirmişsiniz. Pis hırsızlar.
Bacım ayıp oluyor ama.
Artık her önünüze geleni soymaya mı başladınız lan? Ha? Nerede sizin kuralınız?
Abi biz kendisini karıştırdık galiba.
Bak Derya, çocuklar bir hata yapmış, sana denk gelmiş.
Hata ne ya? Hata ne? Ben şimdi polise gidiyorum. Bunun hesabını vereceksiniz.
E yeter be. Ters ters cevap verme kızım. Karıları karıştırdık işte ne?
Karı ha? Karı. Hop.
Ya abi ben buna...
Şş, ya durun, herkes bize bakıyor be. Derya, bak şuraya otur, iki dakika beni dinle, tamam mı? İzah edeceğim ben sana, otur. İki dakika beni dinler misin lütfen? Bak gerekli olan parayı iki gün içinde ben sana vereceğim. Hem de fazlasıyla. Tamam mı? Anlaştık mı?
Ya ne haliniz varsa görün. Allah'ınızdan bulun.
Ulan bir tane akıllı bulmaz ki bizi be. Şansımıza tüküreyim ben, şansımıza. Ama sen olmasan ben onun ağzının payını verecektim abi. Ne öyle ya milletin içinde bizim elimizi kolumuzu bacağımızı çekiştiriyor.
Beter ol lan. Ben size böyle mi öğrettim? Nerede sizin vicdanınız?
Aşk olsun abi ya. Sen bizim vicdanımızı bilmiyor musun? Ya zengin karının kırmızı montunun aynısını çakmasından almış, biz de karıştırdık. Kur'an çarpsın ya.
Yemin etme lan. Cepçilik de yaparsınız lan siz. Gidin ev soyun bari.
Ya abi bak kalbimizi kırıyorsun ama. Yani karıları karıştırdık biz, ne yapalım?
Ya abicim şu karıları kızları muhabbetini bir bırakın da şimdi bu polise molise haber verirse ne yapacağız onu düşünelim.
Ya var ya ihale aldık başımıza, ben size söyleyeyim.
Polise gitmez.
Abi be. Gözünden ateş çıkarıyordu. Ya giderse?
Soymadan düşünecektiniz lan bunu. Hadi şimdi gidip depoya eşyaları alıp yeni eve. Hadi bas.
Ya Kandemir abi, benim aklımdan kötü bir şeyler geçiyor ama.
Ne?
Bu kız ya polise giderse abi?
Ulan tek tek gelin be. Tek tek gelin be.
Bahadır ya. Ne oldu ya? E, soruyorsun aynı şeyi ikinci defa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?